Evet. Let's get started. Savaşı başlatıyorum. Savaş başlasın. Aman Allah'ım. Oo, büyük bir savaşlar. Bu sefer golemler zor durumda. Evet sayın seyirciler, golemlerin işi bitmek üzere. Şurada köşeye sıkıştılar golemler. Herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft'ta yine karşınızdayız. Ne yapacağız bugün? İleride gördüğünüz yanardağlı evin oraya ev yapıyorduk. Hapishane yapıyorduk. Kulemiz falan vardı. Şimdi uzakta bir arazide büyük bir savaş vereceğiz. Bakalım Minecraft'taki yaratıklar birbirleriyle savaştığında nasıl görüntüler ortaya çıkıyor. Bence çok heyecanlı olacak. Hemen şuraya ben camdan bir kafes yapmak istiyorum. Bir kafes dövüşü olacak. Gerçek bir kafes dövüşü. Hemen bunun için demir çubukları aldım. Cam almak istiyorum yanıma. Ortadan onları ikiye ayıracağım.
Baba iki tane böyle vardı böyle.
Öyle miydi? Neydi o böyle dediğin?
Böyle.
Ve gündüz oldu arkadaşlar. Hemen biraz daha gündüz geldikten sonra şimdi şeyin yanına şuraya gidiyoruz.
Aa, aa battı.
Batı yürüyüşün bak.
Evet.
Baltaya yakışmıyor. Ama güzel bir şey. Belki olur bilemem. Belki çok istemiyorum.
Bak köpekten koyabilirim.
Belki bu akşam daha dikkat ederim. Arkadaşlar sahamız hazır, bir voleybol sahası gibi oldu. Bilmiyorum tam ortadan böldük. Orta gibi duruyor. Yani biraz daha sağdan olabilirmiş. Sorun değil. Ve bekçi ile golem başlıyoruz. Şimdi golemlerden kaç tane koyalım? Bekçilerden kaç tane koyalım?
Bence hepsi aynı sayıda olsun.
Aynı sayıda olursa bekçiler çok pis yeniyor. Golemlerden 20 tane, bekçilerden 10 tane koyuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 oldu. 2 tane birden koyduk. 20. Karşı tarafa 10 tane bekçi koyacağım. Hadi İngilizce sayalım. 1
Lan.
2 kaç? 2 kaç İngilizce? Çabuk söyleyin. 2 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10.
Ne yapayım ya?
Evet.
Evet. Let's get started. Savaşı başlatıyoruz. Savaş başlasın. Aman Allah'ım, orada bir şeyler oluyor. Bakalım 10 golem mi? 20 golem mi yenecek, 10 bekçi mi? Çok büyük savaş oluyor. Golemler yenilgi uğrayacak gibi. Bir tanesi oyun dışı. Kardeşim sen ne yapıyorsun? Alo. Sen <laughs> niye gidiyorsun?
Bak bak şöyle.
Arkada savaş var. Alo. Neyse. Golemler mahvetti ortalığı. Pardon. Bekçiler mahvettiler. Golemlere destek lazım. Golemlere bu sefer 30 tane destek yapalım. Sen ne yapıyorsun? Sen ne izliyorsun? Arkadaşları dövüyorlar ya. Korktu galiba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24.
Bence galiba orayı izlemekten keyif alıyor.
Yakın yapalım. 25, 26, 27, 28, 29.
Baba bence
Bakalım. Camları da açalım.
orayı izlemekten keyif alıyor.
Evet, olabilir. Ama biraz daha golemler dayak yerse ben de kılıcımı alıp yardım edeceğim. Saldırın ya. Saldırın.
Golemler yardım ediyor.
Tabii golemler bekçilerin peşindedir ama çok güçlüler ya. Of of, golemleri yine temizlediler. 3 tanesi gene uyuyor, birbirine bakıyor. İneğe mi bakıyorsun sen? Neye bakıyorsun? Merhaba. Neye bakıyorsun? Dinledi beni. Git. Dövüş. Siz ne yapıyorsunuz? İneği mi sağacaksınız? Alo. Ya hiç bak, yenilmiyorlar. Asla yenilmiyorlar. Golemlerden geriye bunlar kaldı. Golemime ne yaptınız?
Neden golem koyalım mı?
Koyalım. Birkaç tane koyalım. Bitirsin artık şu savaşı. Golemler kazanana kadar devam edeceğiz. Daha sonra golemlerin karşısına daha kolay rakipler koymaya çalışacağız.
Baba bence çok güzel olur.
Bence de. Şuradan saldırın.
Mesela sihir bozan, yardımcı gibi şeyler koyabiliriz.
Aynen. Bu arada arkadaşlar kanalımızda bir sürü farklı oyun var. Minecraft var, Trove var, Red Dead Redemption var, GTA var, var da var.
Sen ne yapıyorsun abi?
Hepsini izleyebilirsiniz. Golemler kazandı.
Sen ne yapıyorsun?
Yupi.
Sen ne yapıyorsun orada abi?
Sen ne yapıyorsun orada abi ya? O akşam oldu. Akşam bilmiyorum izleyebilecek misiniz? Bir de Zoglin gönderelim. Şöyle Zoglinleri gönderelim golemlere. Bunu diyorsun değil mi domuz yaratık diye?
Hayır.
Bir de şunlar var.
Şunu diyordum ben. İşte bunları diyordu.
Bir de bunlar gitsin. Bakalım. O golemler bunları çok kolay hallediyor. Bunlardan çok gönderelim o zaman. Saldırın golemlere.
Saldırın.
Neden saldırsınlar?
Biraz da golemler yenilsin. Ama hoplatıyor golemler onları. Oo. Bir de bunlardan verelim. Hoglin.
Oyunun neymiş?
Hoglin iyi mi kötü mü anlamadım. Onlara bir şey yapmadı golemler. Hoglinler iyiymiş. O zaman biz Hoglin yerine Zoglin verelim de golemlere saldırsın. Yo, Hoglinlere de saldırdılar. Hepsine saldırdılar. Ya domuzcuklar haydi. Bu sefer golemleri de sizi tutuyorum. Bir iki tane dışarıya verdim yanlışlıkla. Saldırın.
Temizliyorlar.
Saldırın ya, şu golemi bitirin işini.
Ey. Keşke ejderha yapmasaydım.
Yukarıdan izleyelim. Oo, büyük bir savaş var. Bu sefer golemler zor durumda. Evet sayın seyirciler, golemlerin işi bitmek üzere. Şurada köşeye sıkıştılar golemler. Acil golemlere destek lazım.
Baba Creeper yumurtası yazsana.
1, 2, 3, 4, 5.
Creeper yumurtası yazsana.
Yapacağım. 5 tane şuraya. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, başka da karışmıyorum. Bakalım bu sefer golemler temizleyebilecek mi?
Creeper, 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 Creeper.
Dışarıyı temizleyen de golem olsun. Sen de bunları halle. Evet, golemler bu sefer bitirdi. Yaptık videoyu. Arkadaşlar videomuzdan şimdilik bu kadar. Beğendiyseniz like atın, abone olun. Böyle dövüşlerin devamını istiyorsanız hemen abone olun.
Arkadaşlar bay bay. Arkadaşlar bay bay.
Bay bay arkadaşlar, Defne'nin dediği gibi.
Arkadaşlar.